Herkese merhaba arkadaşlar. on bir Kasım Perşembe günü reyting sonuçları ile karşınızdayız. Dün Fox T V'nin yeni bir kozu yayın hayatına başladı. Misafir dün akşam ekranlara geldi ve bununla da birlikte Perşembe'de rekabet dörte katlandı. Barbaroslar, Çukurova, Camdaki Kız ve Misafir arasındaki rekabete gelin bir göz atalım. Evet, Misafir bir iyi açılış yaptı. Dün totalde üç yetmiş bir gibi hiç de fena olmayan bir açılış yaptı. on ikinci sırada kararlaştı. Bölümü izleyemedim ama yorumlardan gördüğüm kadarıyla gerçekten dizi beğenilmiş. Muhtemelen tutacaktır. Haftaya daha da yükselecektir diyebiliriz. A B'de dört yirmi bir alırken A B C birde ise dört otuz sekiz almış. Yani ilk bölüm için gayet iyi oranlar diyebiliriz. Evet, geçiyoruz üçüncü sıraya. Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı. Dizi geçen hafta yeni bölümü yayınlanmamıştı. Özel bölüm vardı. Bu hafta ise altı on beşlik gibi bir oran almış. sıfır nokta sıfır bir gibi küçük minik bir düşüş yaşamış. Ama oranları iyi. A B D beş altmış dört geçen hafta altı otuz altıya kadar yükselir, yükselirken A B C birde ise sıfır altmış altıya kadar yükselmiş. Ama açıkçası Barbaroslardan da daha da iyi oranlar bekliyoruz. Fakat Barbaroslar henüz oranlara yetişemedi. Bir Zamanlar Çukurova, evet açıkçası geçen sezonun en güzel kozlarından Bir Zamanlar Çukurova. Bu sezon nedense artık oranları kaybediyor ama oranları henüz iyi. Totalde sıfır nokta sıfır ikilik bir yükseliş yaşamış, altı elli üç, A B D üç elli iki, A B C birde ise beş altmış ikiye kadar yükselmiş. Oranları gayet iyi diyebiliriz Bir Zamanlar Çukurova için. Evet, geçiyoruz zirveye. Hem Total'in hem A B'nin hem de A B C birin zirvesine gelince ise Kanal D'nin Camdaki Kızını görüyoruz. Camdaki Kız her üç kategoride birinci yerde kararlaşmıştır. Totalde sıfır nokta sıfır altı yükselmiş, sekiz otuz altılık gibi bir oran almış. A B D düşmüş ama yine birinci sırada. A B C birde ise on otuz bir alarak ilk sırada diyebiliriz. Camdaki Kız için işler çok iyi gidiyor ve gayet güzel gidiyor diyebiliriz. Emanet. Evet, Emanet dün yeni bölümü yayınlandı. Fakat şunu söyleyebiliriz ki Emanet için artık işler o kadar iyi değil. Reytingler düşüyor. iki sıfır yedi gibi totalde bir yirmi dokuz A B D, bir kırk bir ise A B C birde almış. Reytinglerini toparlaması gerekiyor ama oranları henüz iyi. Evet, bugünlük bu kadar. Yarın günün reyting sonuçlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.